Şanlıurfa Suruç karayolunda otomobil ile tır çarpıştı. Otomobilinin hurdaya döndüğü kazada otomobil sürücüsü yaralandı.
Kaza Suruç ilçesine bağlı Aligör Mahallesi Şanlıurfa Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz plakaları ve sürücülerin ismi öğrenilemeyen otomobille tır çarpıştı. Tır ve otomobilin çarpıştığını gören diğer sürücüler durumu sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine giden sağlık ekipleri kazada yaralanan otomobil sürücüsüne olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulansla Suruç Devlet Hastanesi aciline kaldırıldı. Kaza sonrası olay yerine giden emniyet ekipleri yaşanabilecek olumsuzluğa karşı güvenlik önlemi aldı. Aracın çekici yardımıyla yoldan kaldırılmasının ardından trafik normal akışına döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.